dört yüz yedi ile yetmiş beş çarpılırken basamaklar alt alta gelecek şekilde yazılır. Her zamanki gibi yine birler basamağından başlıyoruz ve çarpma sonucunu altına yazıyoruz. beş ile yedinin çarpımı otuz beş eder. otuz beşin beşini yazıyoruz, üç elde. beş ile sıfırın çarpımı da sıfırdır. üç de elde vardı. Onu sıfıra eklediğimizde üç buluruz. Onu da yazdık. Sonra da beş ile dördü çarpıyoruz. beş kere dört yirmi eder. Onu da yazıyoruz. İlk olarak birler basamağı ile çarpma sonucumuzu bulduk. Şimdi onlar basamağı ile çarpıyoruz. Ama burası çok önemli çocuklar. Dikkat etmemiz gereken onlar basamağı ile çarptığımız için sonucu aşağıya yazarken bir basamak kaydırarak yazıyoruz. Ekranda da görebileceğiniz üzere yedi ile dört yüz yedi sayısının çarpımını aşağıda bir basamak sağa kaydırarak yazdık. Bunun sebebi aslında yedi ile değil yetmiş ile çarpıyor oluşumuzdur. yedi onlar basamağında olduğu için. Bu kuralı iki basamaklı çarpma işlemlerinde asla unutmuyoruz. Bir basamak kaydırarak yazıyoruz. Son olarak da hem birler basamağı ile çarptığımız sonucu hem onlar basamağı ile çarptığımız sonucu toplayarak sonuca ulaşıyoruz. Yani yetmiş beş tane dört yüz yedi kiloluk kutup ayısının hepsinin toplam ağırlığı otuz bin beş yüz yirmi beş kilogrammış. Daha fazla ders içerikleri için profilde bulunan linkten İlkokul Cepte mobil uygulamasını indirebilirsin.